İsa Bey merhaba.
Merhaba, Çamlık TV'de arkadaşlar sonunda tanıştım. Geçtiğimiz günlerde yerel medyayı takip ediyorum. Hangi haberler çıkıyor falan diye ama Çamlık TV, Çamlık TV diyorum.
Evet.
Allah Allah, bunlar kim ki diyorum. Böyle sihirli bir şeymiş gibiydi ama bugün yakaladı iki tane genç arkadaşımız. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum İsa Bey. Enerjiniz mükemmel, harika.
Vallahi bu işlerde enerji ve performans.
Festival de zaten tatlı. Daha ne isteriz?
Aynen aynen. Ben çok güzel de beğendim. Tatlılar, dondurmalar yakıyor adeta.
Nasıl buldunuz festivali?
Vallahi ben birincisine de katılmıştım. Birincisi Atatürk Kültür Merkezi'nde olmuştu o boş alanı. Sonrasında tadilata girince ikinciyi burada, üçüncüyü burada yapmışlardı. Geçen yılda pandemiden dolayı firmalar katılır katılmaz diye ertelemişlerdi bir yıl. Her geçen yıl giderek artıyor. Dondurma markaları Maraş'tan geliyor. Mesela birçoğunu gidip göremeyeceğiniz markaların hepsini burada deneyimleyebiliyorsunuz. En büyük fuarın avantajlarından birisi bu. Ziyaretçiler için her birinden birer kilo alarak aralarındaki farkı görebiliyorlar. Sadece bir dondurma festivali için değil, diğerleri için mesela 2-3 saat zaman ayırarak bir ilin tanıtımını gitmeden görmüş olabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda da bilgi birikimlerinin paylaşıldığı bir yer olduğu için gerek üreticiden de bilgileri almış oluyorlar. O yüzden büyük avantaj sağladığını düşünüyorum. Ben kendi açımdan da mesela hani biz bunu hobi olarak yapıyoruz ama herkes bizi tanıyor. Ama baktığınızda mesela bir birikimi o ileri dönük olarak bunu avantajı paraya çeviririz inşallah diye düşünüyorum.
Evet, inşallah.
<laughs>
Biz Çamlık TV olarak bu festivali çok iyi bulduk. Çok güzel. Vatandaşların da gelmesini öneririz. İsa Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Gelsinler mi?
Kesinlikle gelsinler. İlk festival yapıldığında paralıydı. Giriş ziyaretçiler çok tepki göstermişti. İkincisi ve üçüncüsü ücretsiz oldu. Herkes gelebilir. Herkes ikramlar, şovlar, her şey oluyor. Cumartesi günü de büyük sürpriz ve çekilişler olacakmış arkadaşlar. Mutlaka gelin. Cumartesi, pazar günü de inanılmaz yoğun.
Kesinlikle gelin.
Akşama kadar Ankaralılara hizmet etmeye devam edecek. Altınpark'ta Dondurma ve Tatlı Festivali.
Evet. 2 Ekim'de son buluyor.
Herkesi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. <laughs>